Kadı Burhaneddin'in oğlu olan ve bir ismi de Zeynel Abidin olan Alaeddin Ali Bey, isim benzerliğinden ötürü birçok kişi tarafından 1349'da Taif'te doğup 1397'de Kayseri'ye gelen ve 1414'te Kayseri'de vefat eden Peygamberimizin torunlarından biri olan Zeynel Abidin Hazretleri ile karıştırılmaktadır. Zeynel Abidin Osmanlıların hizmetine girdikten sonra valilik yaptığı Kayseri'ye yerleşmiştir. Burada büyük hürmet ve itibar gören Zeynel Abidin, babasından ve kendisinin kısa süren sultanlığından dolayı sultan ve ulema sınıfında eserler vererek kabul gördüğü için de İmam unvanı alarak İmam Sultan olarak anılmıştır. Zeynel Abidin 1442 yılına kadar Kayseri'de yaşamış ve burada vefat etmiştir. Bir alim olarak halk arasında büyük bir itibar sahibi olarak ölen Zeynel Abidin için türbe yapılmıştır. Bu kabir zamanla tamire muhtaç hale geldiğinden 1537 tarihinde onarılmıştır. Ancak bu türbe zamanla yıkılmaya ve harap olmaya başladığından II. Abdülhamid devrine rastlayan 1885 yılında Ankara Valisi olan Abidin Paşa tarafından şu anda görmüş olduğumuz bu türbe yaptırılmıştır.